Merhaba dostlar, merhaba sevgili dostlar, iyi akşamlar. Bugün hafta sonu. Umarım hafta sonunuz güzel geçiyordur. Her şey gönlünüzcedir. Keyifler yerindedir. Sevgili dostlar, öncelikle elektrikçiyi buldum. Elektrikçiyi buldum. Bir kere teşekkür ettim. Birkaç kez daha teşekkür etmeyi planlıyorum. Çünkü benim istediğim böyle bir şeydi. Böyle işte basit bir işti. Elektrikçi Yasin'e çok teşekkür ediyorum. Yasin Güldağ. Ve mırın kırın da yapmadı. Geldi abi senin iş nedir dedi. Hemen ölçü aldık gittik. Şeyleri yaptık. Aldık duyuları muyuları işte kabloyu mabloyu. Sadece elektrikçide şöyle bir sorun oldu. Her şey için şey dediler. Bu eski fiyat, bu şöyle, bu böyle. Dedim ki eski fiyat yeni fiyat fark etmez. Kaç liraysa al parasını biz işimizi görelim dedik. Evet, Yasin Güldağ'a yanınızda. Yasin Güldağ'a çok teşekkür ediyorum. Huzurunuzda Yasin Güldağ. Çok teşekkürler. Sevgili dostlar. Sevgili dostlar, burası Toparlar'da Gavakçalılar Mahallesi'nde evimin bitişi. Garaj sale. Garaj sale ne demek? Daha önce de bundan bahsettim. Amerika Birleşik Devletleri'nde elindeki aldıkları ürünleri şey yapıyorlar. Bunlar giydim diyor ya da hiç giymemiş kıyafetlerini diyor ki bunlar aldıydım ama şimdi pek işime yaramıyor, satayım diyor. Bu da bir taktik, teknik yani. Elimdeki ürünler bana faydası yok, size faydası olsun modeli oluyor. Benimki nasıl? Benim biliyorsunuz Köyceğiz'de lokalin önünde daha önce tezgahlarım vardı. Sonra hastanenin yanında bir yer açtım. Bir müddet orada yapmaya çalıştım. Ama olmadı. Şimdi dedim ki evin bitişinde yine bir yer yapayım. Garaj sale yapayım dedim ben. Fiyatları da uygun tutuyorum. Çünkü hayatta sevmediğim, haz almadığım tek insan şekli şudur arkadaşlar. Her şey mümkün ama fırsatçı. Hemen ufak bir fırsatını yakalar yakalamaz fırsatçılık yapmaz sevgili dostlar. Elimde böyle pantolonlar var. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere elimizde böyle pantolonlar var. Bunlar için ikinci ihracat fazlası ve ikinci kalite. Şöyle ikinci kalite ürünlerimizde hafif ufak tefek defolar var. Defoları bazen arasan bulamazsın. Çünkü çok iğne ucu kadar oluyor. İhracat fazlası oluyor. İhracat fazlası keşke Türkiye'de çok olsa da ihracat fazlası hep satabiliyor olsaydık keşke. Ondan sonracığım çünkü hem kaliteli oluyor hem de fiyatı uygun oluyor. Şimdi burada gördüğünüz ürünler bay bayan inşaatçılar için, işçiler için olabilir. Pantolonlar var. Şöyle 50 lira.
50 liraya pantolon var. Bayan pantolonlar var. Bayan pantolonları şöyle arkadaşlar. Genç kızlar, yani teenage dediklerimiz. Teenage nasıl olur? Yani 36, 38, 40 beden yoğunlukta. Ayakkabılar var. Neredeyse bitiyor ayakkabılar. Ayakkabılar var. Onları da 100 TL'den satıyorum. Salı, çarşamba yeni ayakkabılar gelecek. 400-500 adet. O zaman 150 lira olacak arkadaşlar ayakkabılar. Hepsi de gördüğünüz üzere güzel ayakkabılar yani. Taş dedikleri taş gibi ayakkabılar. Zaten çok hızlı satıyor. Gelen herkes üçer beşer alıyor. Gidiyor. Sevgili dostlar, buradaki pantolonlarımız gördüğünüz üzere bunlar 50 lira. Ondan sonra ayakkabılar 100 lira. Şurada pantolonlar var. Bunlar da ihracat fazlası sevgili dostlar. Dediğim gibi keşke olsa da çok şey yapabilsek. Çok olsa satabilsek. İşte bildiğiniz dünya markalarından böyle biraz çeşitleme yaptık. Ha, önümüzdeki hafta yine onlardan da gelecek. Onlar da 150 lira. Yani piyasadaki fiyatları 400-500. Belki 750, 1 milyar, 2 milyara olan şu bir tane marka var mesela. Böyle kargo ama 2,5-3 milyar lira normal internet üzerindeki fiyatı zaten. Bunlar da biz 150'ye satıyoruz. 150 lira, 50 lira, 100 lira, 50 lira, 100 lira, 150 liraya ürünler var burada. Yani demek istediğim şey şu ki burası fırsat. Garaj sale. Fırsat bir yer. Gelmenize değer mi? Değer. Belki ilk geldiğinde belki çok uygun bir şey bulamayacaksınız ama zaman içinde ben burayı böyle işte ihracat fazlası uygun böyle alternatif bir yer olmasını yapmayı planlıyorum yani. Şöyle polarlar var. Ondan sonracığım şöyle keçeler var mesela. Bunları geçen sene 350'ye satıyordum. Yine aynı fiyata satacağım. Her şey 3 misli arttı ama ben geçen seneki fiyattan bunları vereceğim. Şöyle oduncu gömlekleri falan filan var. Bunları da uygun fiyata vereceğim. Yani maksat burada. Ben eldeki ürünleri çıkarayım. Siz de uyguna yer alın. Uyguna yer diyorum. Uyguna güzel ürünler alın diyorum. Yalçın Avcı. Gurme YouTuber. Toparlar. Gavakçalılar Mahallesi. Yaparsa Gavakçalı yapar. Yaparsa Dumanoğlu Kasap yapar. Dumanoğlu Kasap. Evet sevgili dostlar. İşimiz şaka şuka ama biz burada tabii ki hem elimizdeki ürünleri satmaya çalışıyoruz. Hem de alışveriş yapanlara şöyle şu şapkalardan hediye ediyoruz. Hediye. Şapka hediye. Şöyle güzel şeyler hediye. Yani bir şeyler <coughs> bir adım siz gelin, bir adım biz gelelim. Siz bir şeyler yapın, biz de bir şeyler yapalım. Şöyle bak. Taş gibi ayakkabı. 100 lira. Sevgili dostlar. Hemen gelir gelmez burada her şey, her istediğinizi bulamayabilirsiniz. Ama mütemadiyen gelirseniz, burayı ziyaret ederseniz Mutlaka size de uygun bir şeyler çıkar. Yani bu fiyatlara bir şey bulmak zaten hiçbir yerde mümkün değil sevgili dostlar. Sevgili dostlar. Evet, ayakkabılar 100 lira. İnşaatçı ikinci kalite pantolonlar 50 lira. Normal pantolonlar 150 lira. Burada ufak tefek değişik ürünler de var. Eşofman altları var. 100 liraya. Evet, şurada da eşofman altları var. Şöyle. Eşofman altlarımız var 100 lira. Yani gelmenizde fayda var. Ondan sonra her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah herkes için. Sağlık, sıhhat. Yağmur, kış gelsin, yağmur gelsin. Kış gelsin arkadaşlar. Ocağın ilk haftası bitti. Daha ne yağmur var ne bir şey var. Yaş olsun, yağmur olsun, bereket olsun diyorum. Hayırlı akşamlar.